Heun metodu. Bu videomuzda ikinci derece Runge-Kutta metotlarından birisi olan Heun metodunu inceleyeceğiz. Öncelikle Heun metodunun bilinmesi gereken formüllerini konuşarak başlayalım. Bu formüllerin artık teorik altyapısını konuşmayacağız ki bundan önceki gelen iki videomuzda bunları detaylıca konuştuk. Burada direkt bize soruları çözdürtecek hap bilgi biçimindeki kısımları üzerinden ilerleyeceğiz. Y, X, I artı H eşittir Y, X, I artı, burasını K bir bölü iki yazalım. bir bölü iki çarpı K bir de yazabiliriz, fark etmez. Artı K iki bölü iki çarpı H. Buradaki kısım Runge-Kutta metotlarında artış fonksiyonudur. Bunları daha önce konuşmuştuk. Bu Heun metodundaki ana iterasyon formülümüz. Bir de bunun içindeki K bir ve K iki için bilmemiz gereken iki formülümüz daha olacak. Bu bilinmesi gereken birinci formül. Gelelim ikinci formüle. K bire. K bir eşittir F X I Y I. Peki F ne, X I, Y I ne? Heun metodu bileceğimiz üzere birinci derece başlangıç değer problemi biçimindeki adi diferansiyel denklemlerin çözümünde kullanılıyor. Birinci derece adi diferansiyel denklemde y'nin türevini yalnız bıraktığımızda onun karşısı fxy fonksiyonudur. İşte buradaki K biri hesaplarken yazdığımız f bu y'nin türevinin karşısındaki fxy olacak. Xi, y'iye geldiğimizde bize verilmiş olan başlangıç koşulu olacak o da. Yxi eşittir yi. Buradaki h'a geldiğimizde ise bu iterasyonu hangi aralıklarla devam ettireceğimiz. Yani bizde verilmiş olan başlangıç koşulu mesela y birdir. Bizden istenen bu verildi mesela. Y iki isteniyor. Şimdi birden ikiye hangi aralıklarla değer bularak iterasyon yaparak ilerleyeceğiz? Onu gösteren değerimiz de h'tır. Mesela h'ı sıfır virgül beş seçmiş olursak böyle bir durumda y birden önce y bir buçuğa gideriz.
Buradan elde ettiğimiz değerden de y ikiye gideriz. H'ı sıfır virgül iki seçersek epey işkence çekerek ilerleriz ki ama doğruluğu daha yüksek bir değere ulaşmış oluruz. Y bir virgül iki, sonra bir virgül dört, bir virgül altı, bir virgül sekiz ve ikiye ulaşmış oluruz. İşte buradaki h da e, iterasyondaki iterasyon aralığı diyelim. Veya iterasyondaki artış miktarı da diyebiliriz. Tamam, bunu da konuştuğumuza göre ikinci formülümüz işte buradaki f fonksiyonunda bu başlangıç değerleri koymak olacak. Gelelim bilinmesi gereken üçüncü formüle. Bu da buradaki K iki için. K iki eşittir F'te buradaki X i'ye, yine bu f fonksiyonunda x ve y yerlerine bir şey koyacağız ama koyduğumuz değerler değişecek. Bu sefer x yerine xi artı buradaki iterasyon miktarı gelecek, üzerine h koyacağız. Y yerine ise yi artı buradaki y'nin üzerine k bir çarpı buradaki hesapladığımız k bir h. Buradan da k ikiyi bulacağız. Bu bulduğumuz iki değeri getirip buraya yerine koyduğumuzda h ile çarpıp y x i'ye eklediğimizdeki orada burada belli o. Bir sonraki iterasyona gidiyoruz işte. Kullanacağımız üç formül bunlar olacak Heun metodunda. Şimdi bunu bir örnek üzerinde gerçekleştirelim. Dy bölü dx eksi bir bölü x çarpı y eşittir bir, y bir eşittir sıfır virgül beş şeklinde verilen diferansiyel denklemin x eşittir bir virgül ikideki değerini y bir verilmiş. X yerine bir virgül iki koyduğumuzda yani y bir virgül iki soruluyor. Değerini h eşittir sıfır virgül bir alarak Heun metodunu kullanarak bulunuz. Heun metodu ile hesaplayınız diyelim.
Sorumuz bu. Şimdi öncelikle soruda bizim belirlememiz gereken bize ne soruluyor ve kaç iterasyon yapacağız. İlk iş bu olmalı soruda. Başka şekillerde de başlayabilirsiniz de bir düzgünce kafamızda oturtmak için. Bize verilmiş olan başlangıç koşulu y bir verilmiş sıfır virgül beş. Sorulan şeklinde verilen diferansiyel denklemin x eşit bir virgül ikideki değerini. Diferansiyel denklemin değeri biraz kötü oluyor. Diferansiyel denklemi sağlayan fonksiyonun bir virgül ikideki değeri soruluyor aslında. Da kastedilen şey o. Söylem pek onun yerini tutmasa da. Y bir virgül iki bize sorulan. H ne verilmiş? sıfır virgül bir. birden bir virgül ikiye sıfır virgül bir artarak gideceğiz. Y birden önce Y, bunun üzerine sıfır virgül bir eklersek işte burada eklenen Y bir virgül bire geleceğiz. Sonra bunun üzerine bir sıfır virgül bir daha ekleyince Y bir virgül ikiye geleceğiz ki bizden istenene ulaşmış olacağız. Burası birinci iterasyon olacak. Burası da ikinci iterasyon. Daha fazla uğraştırabilirler mi? Tabii ki uğraştırabilirler. Hocanın sadistliğine kalmış bu. Burada ben kendimi yormamak için iki iterasyon yapacağım. İşin özünde temel fikirdir önemli olan. Şimdi birinci adımda iki iterasyon yapacağımızı netleştirdik. İlk iterasyonu bu formül üzerinden yazmakta fayda var şimdi. İkinci adımda. İkinci adım diyelim. Şimdi biz y biri biliyoruz. İlk iterasyonun değeri y bir virgül bir. Şu an şu yukarıdakini gerçekleştiriyoruz. Bu formülün üzerine döneyim. Şurada bize y bir verilmişti. sıfır virgül bir ekledim işte. Y bir virgül bir etti. Burası y bir. Burası da sıfır virgül bir. Şimdi bu bildiklerimi yerine koyarak neler gerektiğini çıkartıyorum formülden y bir virgül biri bulmak için. y bir burası artı burada k bir bölü iki artı k iki bölü iki çarpı h gelecek sıfır virgül bir. Hadi şu formülü göreceğimiz bir şekilde şuraya yazayım ben yine de. Şu formülü kullandık. Y x i artı h. Şimdi yukarıda göremediğimiz için tekrar buraya yazıyorum. Y x i artı k bir bölü iki artı k iki bölü iki çarpı h.
X i'miz zaten belli. bir. H'ımız sıfır virgül bir. Bir sonrakine gittik. bir virgül bir. Bize şimdi y bir virgül biri bulabilmek için, burayı bulabilmek için ne lazım? K bir ve K iki. Önce K bir ile başlayalım. K bir eşittir. Ne diyordu? F'te X i ve Y i'yi koyacağız. X i ve Y i'yi koyacağız. F'te. Ortada F yok. X i, Y i ne? En azından onlar belli. X i burada bir. Başlangıç. Y i de bu. F'te bu ikisini koyacağız. bir ve sıfır virgül beş koyacağız. F'te. Ama şu f fonksiyonunu bir hazırlayalım. Bunu da farklı bir renkle gerçekleştireyim. F fonksiyonu şu verilmiş olan diferansiyel denklemde y'nin türevini yalnız bırakacağız. Şuradaki dy bölü dx yerine y türev yazıyorum. Şuradakini de bir bölü x ile y'yi çarparsak y bölü x eder. Eşittir bir. Kafa karıştırmak için abuk subuk yazımlar yaparlar ki bu tarz şeyler matematikte standarttır. Atarsak bunu bu tarafa y bölü x artı bire ulaşırız. İşte bu bizim fxy fonksiyonumuzdur. Y bölü x artı bir. Buradan diferansiyel denklemde y'nin türevini yalnız bıraktığımızda fxy'ye ulaşmış oluruz. İşte bunda k biri bulmak için şimdi x yerine bir, y yerine sıfır virgül beş koyacağız. Başlayalım şimdi. Y yerine sıfır virgül beş koyarsak sıfır virgül beş bölü x yerine bir koyduk artı bir. sıfır virgül beşi bire bölersek sıfır virgül beş eder. bir ile toplarsak bir buçuk. K biri bulduk. Neyse şu rengimize dönüp de devam edelim. Şimdi gelelim K ikiye. K iki da lazım bize. Burası bitti. Ama K iki lazım. K iki de şuradaki olay üzerinde. F'te X i artı h diyor. X i bir. H sıfır virgül bir. Direkt bir ile sıfır virgül biri toplarsam burası bir virgül bir. Şuraya hadi noktalı virgül yapalım karışmasın. Şimdi Y i'ye geliyoruz. Şuraya yazacağımız yere Y i artı Y i'miz ne? sıfır virgül beş başlangıçtaki Artı K bir ile H'ı çarpacağız. K bir bir buçuk çarpı H sıfır virgül bir. Hadi şunu yapacak olursak F'te bir virgül bir noktalı virgül koyuyorum. bir buçuk ile sıfır virgül biri çarparsam sıfır virgül on beş eder. Şunun üzerine eklersem sıfır virgül altmış beş. Şimdi götürüp şunda bunları koyuyoruz. K iki hesaplarken işte. Y yerine sıfır virgül altmış beş, X yerine bir virgül bir artı bir. Bunu da hesap makinesiyle yapacak olursanız, yapmış mıyım ben? Yapmışım. Yaklaşık olarak bir virgül elli dokuz sıfır dokuz sıfır dokuz gidiyor. Hadi bir sıfır dokuz yazalım. bir virgül elli dokuz sıfır dokuz olarak elde ettik bunu. Şimdi bunları götürüp şu Y bir bir burayı da bulduk. K bir ve K ikiyi yerine koyup bu hesaplamayı yapacak olursak işte ilk iterasyon sonucunda Y bir biri bulmuş olacağız. Bunu da bir sonraki adımda Y bir virgül ikiyi kullanırken bulmak için kullanacağız. Şimdi Y bir virgül bir eşittir. Y bir kaç? Bunun sonucu belli, sıfır virgül beş. Artı K bir ne? bir buçuk. bir buçuk bölü iki. Artı K iki ne? Şu bir virgül elli dokuz sıfır dokuz bölü iki çarpı sıfır virgül bir. Bunun sonucunu yapmış mıyım ben? Evet, yapmışım. Ne çıkmış bunun sonucunda? sıfır virgül altmış beş kırk beş kırk beş kırk beş gitmiş. Hadi sıfır virgül altmış beş kırk beş diyelim. kırk beş kırk beş gidiyorsa kırk beş demek mantıklı. Yaklaşık. Hesap makinesiyle siz hesaplayın isterseniz tam değerleri de bulabilirsiniz. Tam değer çıkmaz tabi, oradan virgüllü biçimde gidecek epeyce. Daha geriden yuvarlarsanız daha doğru hesaplama çıkar. İlk iterasyonun sonucunda şimdi buraya ulaştık. Şimdi bizim elimizde şu var. Y bir virgül bir eşittir sıfır, altmış beş, kırk beş. Bundan sonraki hesaplamada bunu değil, bunu baz alacağız bir sonraki adım için. İşte X I ve Y I şu an değişti. Bu bizim için X I, bu da bizim için Y I şimdi bir sonraki iterasyonda. Şimdi üçüncü adım diyelim onu. Üçüncü adım.
Bunu da farklı bir renkle yapalım ki bu iş iyice çorba olmasın. Şimdi önce şunu yazalım. Y bir virgül iki. Bunun üzerine bir h daha ekledik. Bir sonrakine gidiyoruz zaten. Eşittir. Buradaki x i'miz artık şu. Y bir virgül bir artı. Burası yine aynı şekilde K bir bölü iki artı K iki bölü iki. Orası bizim için formül. Çarpı h'ımız sıfır virgül bir. Onlarda bir değişiklik yok. Bize K bir ve K iki lazım. Önce K bir ile başlayalım. K bir eşittir. F'te X i ve Y i'yi koyacağız. bir virgül bir noktalı virgül diyelim. sıfır virgül altmış beş kırk beş. Artık bizim için X i, Y i budur bir sonraki iterasyonda. Bunu götürüp F'te koyacağız. F burada. Şurada. Y bölü X sıfır virgül altmış beş kırk beş bölü bir virgül bir artı bir. Hesaplamışımdır umarım. Evet, hesaplamışım. bir virgül elli dokuz beş yüz dört on üç on sekiz gitmiş. bir virgül beş yüz doksan beş alalım yuvarlayıp kendimizi yormayalım. K ikiye devam edelim. Bu yuvarlamaları bir sonraki hesabın içinde kullanmamış olabilirim. Hesap makinesiyle yapmışımdır bunları tahminen. Evet, uzun uzun yazmışım onları ben. Yani bu yuvarlamalar sonucunda bununla devam ederseniz bu bulduğumuzdan birazcık daha farklı bulabilirsiniz. Kendiniz yaparken. Yani çok takılmayın o kadarlık farka. Şimdi K ikiye geldiğimizde buradaki X i ve Y i'nin üzerine X i'yi nasıl hesaplayacağız K ikide? Buradaki x'i, X i demeyelim ona, x diyelim. K ikideki x'i, X i'nin üzerine bir h ekleyeceğiz. Y'yi nasıl hesaplayacağız? Y i'nin üzerine e, K çarpı K bir çarpı h'ı ekleyeceğiz. X i artı h, X i'miz bizim bir virgül bir, onun üzerine h olan sıfır virgül biri eklersek bir virgül iki çıkıyor. Noktalı virgül diyelim. Y i'miz şu sıfır virgül altmış beş kırk beş. Bunun üzerine K bir çarpı h ekleyeceğiz. K bir şu bir virgül beş yüz doksan beş çarpı sıfır virgül bir. Şuraları da yuvarlamışız. F ne çıkmış buradan? bir virgül ikiye sıfır sekiz yüz on dört sıfır dört devam etmişim. Onu da yuvarlayayım. sıfır virgül sekiz yüz on dört oldu. Bunu götürüp şimdi F'te yerine koyuyoruz. O da eşittir. Y bölü x artı bir yapıyoruz. sıfır virgül sekiz yüz on dört bölü x bir virgül iki artı bir. Buradan da ne bulmuşuz sonucu? bir virgül altmış yedi sekiz yüz otuz yedi. Hadi yuvarlayalım. bir virgül altı yüz yetmiş sekiz diyelim. Ondan sonraki küsurat çok önemli değil. Şimdi bunları da götürüp şu bulduğumuz K bir ve K ikiyi buraya koyduğumuz zaman işte Y bir virgül ikiyi bulmuş olacağız ki sorudaki hedefimizin de o olduğunu unutmayalım. Biz bir virgül ikiyi arıyorduk. bir virgül ikideki y'nin değerini arıyorduk soruda. Şimdi gelelim buraya. Y bir virgül iki eşittir. Y bir virgül bir neydi? O şurada. sıfır altmış beş kırk beş artı K bir bölü iki, K birimiz şu. bir virgül beş yüz doksan beş bölü iki artı K ikimiz şu. bir virgül altı yüz yetmiş sekiz bölü iki çarpı sıfır virgül bir. Buradan ne sonuca ulaşmışız? sıfır seksen bir seksen iki öyle devam ediyor. sıfır virgül yaklaşık diyorum. seksen bir seksen iki hafif daha küsuratı var. Çok önemli değil. Ve böylece y bir virgül ikinin değerine ikinci derece Runge-Kutta metotlarından birisi olan Heun metoduyla ulaşmış olduk. Olayın özüne dönecek olursak, bu yapılışı kendiniz bir kere sınav öncesi mutlaka yapacak hale getirmelisiniz kendinizi. Burada da üç tane temel formülümüz var. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu. Bunları da çok net olarak biliyor olmalıyız. Ve buradaki X, Y, H, K bir bunlar ne demek, F ne demek, bunlar kafamızda net olarak oturmuş olmalıdır. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.